Aa, sen ne oldu ablacığım?
Benim canım çekiliyor.
Ne istiyorsun?
Ben istiyorum.
Tamam o zaman akus pokus yapayım. Akus pokus. Bak.
Hayır, ben istemiyorum.
Hepsini getireyim. Akus pokus.
Ben istiyorum ben.
Barbie mi? Hmm. Akus pokusu gelsin Barbie.
İstemiyorum.
Pokus.
Ben şunu istemiyorum.
Of, ne getireceğim ben bu kıza? Akus pokusu gelsin Barbie. Barbie geldi işte.
Hadi hadi.
Şunları bir yok edelim. Beğendin mi?
Evet.
Aa, biz bunu açamayız. Makas yok çünkü. Hemen bir makas yapmalıyım. Akus pokusu gelsin makas. Makas da geldi işte. Hadi o zaman açabiliriz.
İlknur, Ahsen ne yapıyorsunuz?
Oyuncak açıyoruz.
Aa, o Barbie de nereden geldi?
Ben okus pokus yaptım. Okus pokus yaparken
Wow, senin öyle güçlerin mi var?
okus pokus yaparken bazı şeyleri yanlış yapmış olabilirim ama yine getirdim ben.
Ben de güçlüyüm.
Çok güzelmiş.
Ben de güçlüyüm. Ben değilim.
Sen de mi ablasın?
Evet.
Ay, sen de güçlüymüş.
Aa, Aa sen de güçlüymüş. Barbie'nin içinde bebeği de varmış. Bir de köpeğiyle kedisi de varmış. Salıncağı, kaydırağı da varmış.
Ay arkadaş açılmıyor.
Çok güzel. Açacak mısın sen İlknur? Aç. Yardım edeyim mi?
Ay.
Arkadaşlar, ben çok
Ay yanlış şey açtım.
Çok mu beğendin?
Nereden açılıyor?
Evet.
Evet. Aç bakalım İlknur.
Aa! Sorry. Kaydırak çıktı.
Hadi gelin kurun bakayım nasıl olacak.
Gel arkadaşım. Bu kedinin burnuna böyle şey koymuşlar.
Onları makasla kes.
Beni kurtarın.
Tamam, şimdi tutacağız.
Arkadan kes annem. İlknur arkadan kutunun arkasını çevir. Heh, arkadan kes.
Burada bir şey yok ki. Köpüşle çıkarttık. Barbie'yi keselim şimdi.
Çıkarabildin mi?
Hayır.
Makasla kesin anneciğim.
Kesiyorum ama kesilmiyor. Aa bakın işte. Bakın bu annesi, bu kızı. Bunlar da onların evcil hayvanları. Parka gelmişler.
Evet.
Hadi kızı salıncakta sallasana sen.
Hadi. Ahsen sen küçük kız ol. Ben de anne olayım. Kızım.
Anne ben de gerekli
Tamam. Hop. İndirelim seni. Anne bilmiyorsun. Bilmiyorsun.
Arkadan bindir. Oturtur öyle. Heh. Şimdi annesi sallasın. Aa, salıncak düştü ya. Aa.
Ve bu kızımın başına gelir zaten. Tamam. Sallayayım seni canım kızım.
Ay yine işte.
Kaydırakta kaysın.
Of ya, bu salıncak düşüyor. Bunu daha sıkı yapsınlar, getirsinler çocuğumu bindireyim. Gel kızım sen salıncağa bin. Sen kaydırağa bindir.
Tamam.
Kızım koş koş. Bak burada ne gördüm.
Aa!
Bunları biz evlat sahiplenelim mi?
Evet.
Sahipleri de yok baksana.
Miyav, miyav. Cici, cici, cici. Miyav. Anne çok güzeller.
Evet kızım çok güzeller.
Bunu kendi mi?
Ay, aa, beni yanıyor. Onu salıncağa mı bindiriyorsun? Ben de bunu kaydırayım o zaman.
Bakayım. Kediye bakayım nasıl salıncakta sallanıyorsa. Salla bakayım.
Tam kedi için yapmışlar.
Evet, tam kedi için olmuş ama kediye Hasan ters koymuş. Şöyle koysa. Heh. Ah.
Bu da kaydıraktan kaçma. Woo! Woo!
Hasan salla bakayım kedi. Tam bize döndür şöyle. <laughs> Hasan öyle yapıyor. Heh, İlknur'dan salla. Aa, çok güzel. Hadi şimdi, şimdi oyun oynayın.
İn buradan in. Vermem mi? Hı.
Köpek de mi sallanmak istiyor?
Evet.
Kız da orada kendi oturmuş onları izliyor. E Barbie'lerinizin ismini ne koydunuz?
Ee, ben bana Ela yakışır.
İsmini ne koydun?
Ela gördüm zaten.
Ela mı koyacaksın?
Hı hı, ben Ela koydum.
Ben de, ben de, ben de, ben de getireceğim.
Ah, sen de Ela koyacakmış.
O zaman benimkinin ismi Elif.
Aa, ben, ben şarkı soracağım.
Esas seninkinin ismi Elif olsun mu?
Evet.
Tamam.
Aa, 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 Elif Sinan olsun.
Tamam. Bakalım Barbie'nin elbisesine.
Ela, Elif.
Ela'nın elbisesi böyleymiş. Çok güzel. Saçları da çok güzel.
Ama ben bu ben de
Bakayım.
Köpeğimizle kedimizin adını ne koyalım?
ben de ben de Elif Çimen ben de Elif ben de Elif
Evet. Bu da onun yavrusu. Merhaba, ben Ela Gözlüyüm.
düştü.
Ah, Ahsen Salın.
O mavi gözlü.
Mavi gözlü mü, Ela gözlü mü?
İşte. İkisi karışık mavi
Aa, kedi de düştü.
Bu da
yeşil. Bunun ismi, anne bak kedi, Aslan senin kedinin ismi ne olsun?
şu Ahsen'in kedisi.
Elif Çimen.
Elif.
Kedinin.
<laughs> Hayır. Fark.
Minnoş olsun.
Min, ah seninki minnoş olsun, benimki de süslü olsun.
Aa, aa, aa.
Ya da benimki yumuş olsun.
Mavi, mavi olsun.
Tamam. Kedi mavi renkte olduğu için Ahsen ismini mavi koymak istedi.
Aa, pem,
Pembiş koy.
pembiş.
Tamam, pembiş olsun.
Benimki de yumuş.
Tamam, yumuş olsun. Hadi arkadaşlar görüşürüz der misiniz?
Tercihten çarşı.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ahsen sen de söyle. Ahsen, Ahsen abone olmayı.
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bye bye. Sizi seviyorum dedi.
Ahsen sen de bay bay yap bak bize. Ahsen şu an kedisini kaydırıyor. <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar.
O da sizi seviyoruz dedi.